Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle ev yapımı harika bir makarna tarifi paylaştım. Ayrıca makine kullanmanıza hiç gerek yok. Çok az bir malzemeyle bu harika tarifi sizler de kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. İsterseniz bu tarifi, yani bu makarna çeşidini tıpkı bir erişte gibi, kuru mantı gibi, makarna gibi fazlaca hazırlayıp kurutarak veya dipfrizinize, buzdolabınızın buzluk bölümünde de uzun süre saklayabilirsiniz. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. Bu tarifimde 3 adet yumurta kullanıyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine 3 adet yumurtamı alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığına yakın tuzu ilave ediyorum. İlk önce bu iki malzememi güzelce karıştırıyorum. Ben toplamda 3 adet yumurta kullandım. Yani bu şekilde de 3 kişilik makarna hazırlayabilirsiniz. Eğer fazla olacağını düşünürseniz bu tarifi bir yumurtayla iki yumurtayla de deneyebilirsiniz. Yani katıyla azaltıp katıyla çoğaltabilirsiniz. Ben bu tarifimde toplamda dediğim gibi 3 adet yumurta, 1 tatlı kaşığına yakın tuz ve 2,5 su bardağı un kullandım. Unu kontrollü bir şekilde ilave etmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Mantı hamuru, yani birçoğumuz biliriz, mantı hamuru normale bakarak katı bir hamur olması gerekiyor. Yani oldukça katı bir hamur olması gerekiyor aslında. Hamurumu güzelce yoğurdum. Eğer yoğurma kabının içerisine böyle pürüzsüz bir kıvam alana kadar toparlayamamışsanız biraz da tezgahın üzerinde yoğurabilirsiniz. Bu aşamada hiç dinlendirmeseniz de olur. Yani mayalı bir hamur değil sonuçta ama biraz dinlendirseniz de şekil vermesi daha kolay oluyor. Kıvamını buluyor. Ben şöyle sadece 5-6 dakika kadar dinlendirdim ama üzerine mutlaka hava girmeyecek bir şekilde kapatalım. Bakın şu anda görmüş olduğunuz gibi hamurun kıvamı çok daha güzel oldu. O biraz katılığı, sertliği gitti. Biraz kendini bıraktı hamur. Böylece kıvamı daha güzel olacak. Hamurumu 3 adet parçaya bölüyorum. 3 tane böyle birbirine eşit olacak şekilde bezeler yapıyorum. Bu arada hamurun renginin güzelliğine bakar mısınız sevgili arkadaşlarım? Bu içerisinde kullandığımız yumurtanın sayesinde. Tabii bazı arkadaşlarım hamur içerisinde, mantı makarnanın içerisinde yumurtayı sevmeyenler de var. Yani öyle de olabilir. Yumurta yerine su kullanabilirsiniz. Mesela 2,5 su bardağı un kullandım. Önce 2,5 su bardağını yoğurma kabının içerisine alın. Bir tane yumurta kırın. Daha sonra alabildiği kadar su ilave edersiniz. Böyle katı bir hamur olacak şekilde ayarlarsanız öyle de olur.
Bez aldıktan sonra yine aynı şekilde üzerini kapattım. Ben böyle 45 dakika kadar dinlendirdim. Böylece hamurum kendini bırakacak ve çok kolay bir şekilde açacağım, büyüteceğim beni yormadan. Şöyle bezenin üzerine, altını üstünü birazcık fazla unluyorum ve oklavam ile açıyorum. Yani ben bu aşamada fazla merdaneyi tercih etmiyorum. Çünkü incecik bir hamur olması gerekiyor. Oklava bence daha kolay. Oklava ile mantılık hamur açarken de sevgili arkadaşlarım özellikle mümkün olduğu kadar hamurun ortasına elimizle bastırmayalım. Kenarlarına biraz daha kuvvet uygulayalım. Çok da fazla kuvvet uygulamayın. Yani tekrar tekrar sarın. Çünkü o kırışıklıklar aslında çok fazla hamuru ezmemizden kaynaklanıyor ama aslında birazcık da mantılık hamur kuvvet istiyor, katı bir hamur olduğu için. Daha çok böyle kendimize doğru çekerek oklavaya saralım. Böylece o oluşan kırışıklıklar da açılmış olacak. Görüntüsü de çok güzel olacak. Makarna hamuru böyle incecik olması gerekiyor. Sakın böyle erişte hamuru gibi biraz kalın yapmayın. Çünkü piştikten sonra da kabarma payı var. Böyle ince olursa daha güzel olur bence. Daha sonra iki kenarından birazcık un serpelim ki yapışma olmasın. İki kenarından geniş olacak şekilde katlıyorum. Daha sonra istediğiniz kalınlıkta kesebilirsiniz. Ben şöyle bir parmağa yakın olacak şekilde kestim. Tabii ki birazcık büyüklü küçüklü olabiliyor ister istemez. Bu şekilde bence güzel oldu ama daha ince, daha kalın seviyorsanız göz zevkinize, damak zevkinize göre ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz. Gerçekten yapılışı çok pratik sevgili arkadaşlarım. Aslında bu tarif bir erişte makinesiyle çok daha pratik oluyor ama herkesin evinde bir erişte makinesi, hamur açma, hamur kesme makinesi olmadığı için ben bu şekilde hazırladım. Yani ben genel olarak hazırladığım zaman, işte kış hazırlığı olarak veya fazlaca hazırladığım zaman ben erişte makinesinde açıyorum. Çok daha pratik oluyor. Evet, makarnalarımız bu şekilde oluyor. Ya bezeyi daha fazla büyük alırsanız eğer daha uzun uzun makarnalarınız olur. Tabi dilerseniz ortasından kesebilirsiniz. Biraz daha boyunu da küçültebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Ve bakın ben kapak resmi almak için böyle kenarda birkaç tanesi elimle sardım. Bu şekilde de saklayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. İşte bazı arkadaşlarım bu şekilde üçerli beşerli eliyle sarıyor. Bakın kenarda görmüş olduğunuz gibi yuvarlak bir şekil veriyor. Bu şekilde dilerseniz kurutun veya difrizinize veya buzluğunuzun buzluk bölümüne alın. Hiç sıkıntı olmuyor. Tazeliğini koruyor. İstediğiniz zaman veya misafiriniz geldiği zaman, canınız çektiği zaman çıkarıp pişirebilirsiniz.
Dediğim gibi uzunluğu bu şekilde, bunu birkaç parçaya da bölebilirsiniz. Ortadan ikiye de bölebilirsiniz. Nasıl seviyorsanız. Bakın sevgili arkadaşlarım, özellikle göstermek istedim. Bazı arkadaşlar tabii ki kurutmayı tercih ediyor. Aslında böyle hamur asma aparatı var bu hamur için, bu makarna için özellikle. Dediğim gibi her şey herkesin evinde olmuyor. Bazen böyle elimizdeki imkanlarla bir şeyler hazırlamamız gerekiyor. Bu şekilde oklavanın üzerine sererek de kurutabilirsiniz. En aşağı böyle bence 2 gün kuruması gerekiyor ki küflenme olmaması için. Ben bütün hamurlara makarna şeklini verdikten sonra şöyle bir bezesini pişireceğim. Böylece o son halini sunumunda sizinle paylaşmak istiyorum. İlk önce uygun bir tencerenin içerisine suyu alalım. Çok fazla su olmasın, az da olmasın. Yani mutlaka böyle makarnalar içerisine dalması gerekiyor. Bakın burada pişirmiş olduğum sadece bir bezesi, 3 beze hazırlamıştık. Makarnalar piştiği zaman suyun üzerine toplanacak, rengi açılacak. Buradan piştiğini anlayabiliriz. Suyun içerisine makarnayı ilave etmeden önce bir tatlı kaşığına yakın tuz ilave ettim. Bir taraftan da sosunu hazırlıyorum sevgili arkadaşlarım. Ben kremalı bir sos, yani sıvı krema ile bir sos hazırladım. Aşağı yukarı 2 yemek kaşığı sıvı yağını uygun bir tavanın içerisine aldım. Üzerine yarım su bardağı, yani yarım paket sıvı kremayı ilave ettim. 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı kekiği de ilave ettikten sonra şöyle kontrollü bir şekilde sosumu hazırlıyorum. Bu sayede makarnamız da pişmiş oldu. Sevgili arkadaşlarım, şunu da hemen belirtmek istiyorum. Ben kremalı hazırladım ama isterseniz bu tarifi salçalı da, yani normal bir spagetti gibi salçalı da hazırlayabilirsiniz. Sosunun içerisine, yani salçanın içerisine veya sade olarak kıyma veya mantarlı da hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi damak zevkinize göre makarnanızı zenginleştirebilirsiniz. Evet, makarnamız pişti. Suyunu süzdüm ve şöyle servis tabağımın içerisine alıyorum. Bakın bu sadece bir beze hamurumuz. Kesinlikle yapışma yok sevgili arkadaşlarım. Özellikle göstermek istiyorum. Bazı arkadaşlar kremayı çok severken bazı arkadaşlarım da kremayı sevmiyor. Açıkçası ben sadece kremayı, yani sade olduğu zaman fazla sevmiyorum. Ben salçalı sosu daha çok seviyorum. Böyle biraz baharatlı, pul biberli. O şekilde de yapabilirsiniz. Yani bu tarif her şekilde çok güzel olur. Evet, kremamızı da döktükten sonra güzelce karıştırıyorum ve servisi hazır.
Görüntüsü gerçekten çok güzel oldu sevgili arkadaşlarım. Bence denenmeye değer bir tarif. Tarifimi denerseniz olumlu veya olumsuz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Siz videomun son halini izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Bugünlük de benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.